Aynen.
Seferoğulları nerede? Yeşil Vadi nerede? Na, keyifler nasıl?
Mükemmel. Yeah!
Bayağı güzel ya, çok güzel. <laughs>
Selamlar.
Selam. Biz Patong'dan ayrılıyoruz. Şu an otobüs hareket ediyor arkadaşlar.
Patong'dan ayrılıyoruz ama hala Phuket'teyiz.
Hoşçakal.
Birçok takipçimizin istediği videoyu yapmak için gidiyoruz.
<laughs> Çok
Sürekli bize mesaj atıyorsunuz.
birçok takipçi mesaj atıyor demek.
Ya onlarca yüzlerce mesaj geldiğini hatırlıyorum ben.
Evet arkadaşlar, süper bir yere gidiyoruz.
Phuket Havalimanı tam denizin kenarında, okyanusun kenarında.
Ve Mia.
Orada da bir plaj var, uçakların tam iniş yaptığı yerde. Oraya gidip orada çok güzel uçakların iniş videolarını çekeceğiz.
Mia mıydı? Maya, Mai, Maikao.
Mai, Maikao olması lazım.
Mai Khao Beach. Ve biraz önce e, ChatGPT ile istişare ettik.
Evet.
<laughs> e, dedi ki e,
Yani yılın bazı dönemlerinde rüzgardan dolayı uçaklar deniz üzerinden iniş yapmıyormuş, kara tarafından iniş yapıyormuş. O zaman denk gelseydik bunu çekemeyecektik. Şu an şanslıyız. Bir ay sonra muhtemelen rüzgarlar değişiyormuş. O yüzden diğer tarafa geçecek. Ama şu an e, gayet uygun bir zamanmış. O zaman let's go.
let's go.
Evet, söz verdiğimiz gibi Phuket Havalimanı'ndayız.
Şimdi valizlerimizi otele bırakacağız ve
Sonra beach'e geçiyoruz. Uçakların inişini gözlemleyeceğiz.
orada görüşürüz.
Orada görüşürüz. Dikkat.
Hah.
Bu ülkenin bir kaldırım sorunu var.
Evet ya, biz nereden gideceğiz?
Kralın bunu çözmesi lazım. Buradan krala seslenek mi?
Kaldırım yapsın diye.
Kaldırım yapsın diye.
Kral.
Sayın, Sayın Kral, Sayın Tayland Kralı ismini bilmiyoruz ama ülkemde kaldırımlar yok.
<laughs> Kral, kral. Kral olmuşsun ama bir kaldırım yapamamışsın.
Kaldırım sıkıntısı var.
Kralsın ama yol yapmıyorsun.
Öyle kral olmakla olunmuyor. Şu ülkeye bir kaldırım yap.
Sarayın var ama yol yapmıyorsun.
Evet. Ülkeni başka ülkelere ezdirmemişsin. Seni takdir ediyoruz. Ama bir de şu bir de kaldırım yapaydın çok daha iyi olurdu.
Ama bir kaldırım yapaydın iyi olurdu.
Yani burası da pek rezidansa benzemiyor ama burası mı? Aşkım.
<laughs>
Hayır, şu arada arada. Bak bak.
Ha, şuradan şuna mı gideceğiz?
Evet, bu değil de şu arada. Aynen. Bak orada rezidans, rezidansa benzeyen bir şey var.
Arkadaşlar nasıl bir otele gidiyoruz göreceğiz. Burada kalayım da kalacak yer önemli değil ya.
İşte kendileri burada.
Ay çok tatlış. Şu olay çok güzel. Bak şu balkon olayı efsane.
Değil mi?
Akşam şurada bir keyif yaparız. Kahvemizi içeriz.
Aa, odamız burası.
Ah canım acıyor. Kolum yandı arkadaşlar. Bakar mısınız şuradan şuraya gelene kadar kaç gündür güneş yoktu, şimdi güneş geldi. Benim güneşten sonra girdiğim haller. Gülü seven dikenine katlanır demişler.
Ben sevdim odayı, tertemiz duruyor.
O da tertemiz. Dışarıda çok güzel bir alan var. Dışarısı çok önemli benim için.
Pencereyi bir açalım.
Manzaramız da güzel bence ya. Sıkıntı yok. Müthiş. Hani Asya için müthiş gerçekten.
Banyo da temiz sayılır.
Tertemiz, tertemiz mis. Yok ya, bir yatak olsa yetecek.
Şurada balkon var.
Bu bayağı şey double değil, bu king gibi duruyor. <laughs> Bayağı büyük. Şey çok güzel yapmışlar ya, tertemiz yapmışlar.
Dolapta bir şey var mı? O dolap dolu.
Aa şaka mı?
Ben şunlar bira market fiyatlarıyla aynı yani.
Şunlar var bak, Pringles'lar. Arkadaşlar otele yerleştik. Kıyafetlerimizi değiştirdik çünkü her yerim yandı. Bayağı bildiğiniz yandı yani, kızardı. Canım acıyor. O yüzden örtündüm, kapandım, ne varsa giyindim. Ve söz verdiğimiz gibi
Sizlere söz verdiğimiz gibi beach'e gelmedik. Nereye geldik?
<laughs>
seven eleven'a geldik. Birkaç abur cubur almak için markete gelmiştik. Sonra dedik ki neden Tayland'ın o garip market ürünlerini denemiyoruz sizler için.
çok ilginç ürünler var ama çok ilginç, inanamayacaksınız. Hani ben deneyebilecek miyim emin değilim. Şu andan, <laughs> e, şimdiden e, bir gerildim açıkçası. Gerçekten çok ilginç. Lezzetli de kötü de, yani damak tadımıza uymayan da var. Şimdi bir sonraki video için alışveriş yapacağız. Bir sonraki videoda neler aldık hepsini göreceksiniz. Ve beach'e gidiyoruz.
Ve artık beach'e gidelim, orada görüşürüz.
Görüşürüz. beş,
Ama şey dikkat ettin mi? Sayılarda giriş şuna şunun farkı, biri çocuk biri şeydir muhtemelen.
kırk, evet, yirmi.
kırkmış yabancılara iki yüz. Evet.
Yetişkin çocuk, yetişkin çocuk. <laughs> Ağaca hayır, odun.
Salıncak mı yapmışlar? Hayır.
Bayağı salıncak gibi. Şuraya bak, şuraya. Şuraya gel. Şuraya gel. Yanıma gel. Şuna bak. Hani görsen dışarıda urgan demez misin ona?
Tutsana mı? Urgan ne ya? Urgan mı?
Urgan işte, ip, halat.
Çeksem nasıl olur? Beni taşır mı acaba?
Yapma yapma, kopar.
Yok ama sağlam değil ya. Çekiyorsun geliyor.
Terzinin sağlamdır. <laughs> Arkadaşlar beşe kadar bekliyoruz. beşten sonra free bir şekilde içeri giriyoruz.
Bir saat sonra
Göstereceğiz, göstereceğiz. İlla ki orayı size göstereceğiz. Haydi bakalım. Arkadaşlar biraz önce gördüğünüz gibi giriş ücretli ve e, biz de saat beşe kadar bekleme kararı aldık ya. Şöyle bir deneysel çalışma yapmaya karar verdik.
benim tavsiyemle.
Evet, Sayım'ın çalışması.
Burada, <laughs> burada oturup yemeğimizi yiyip
Tam karşısı bilet kesen yer şurası.
arkadaki bacımıza psikolojik baskı yapmaya karar verdik.
Biz de tam karşıdayız. <laughs> Oturup burada yemek yedik. Psikolojik baskı yapıyoruz. Belki bize acır alır. Ya da şey e, zaten beşte giriş, dört buçukta e, falan alır diye. Ay burada olay şey değil, parasında falan değil. Parasını veririz, hani yanımızda da var.
Ya
Ay burada hem o deneyimi yaşamak hem de neden vereyim zaten beşten sonra ücretsiz olacak bir yere bir saat sonra.
bir saat sonra.
Onun yerine giderim iki üç tane kokonat içerim, ayağımı uzatırım yani.
Ya bir de şaka bir yana ben çok doğru bulmuyorum zaten bir şeylerin, yani normal bir doğanın e, ücret girişinin ücretli olması.
Evet.
Devletlerin, böyle devletlerin, kurumların, kuruluşların e, doğanın kendisini böyle pazarlıyor olması bana çok doğru gelmiyor. Ya da eskiden kalma bir tarihi eseri pazarlıyor olması bana doğru gelmiyor.
Şimdi biraz deneme yapacağız arkadaşlar. Bakalım işe yarayacak mı? Hep birlikte göreceğiz.
Ne kadar kaldı? Saat kaç?
Bir saat yedi dakika.
Saatlerimiz şu an üç nokta elli üç.
üç elli üç.
<laughs> Bir saatimiz var. Bir saat burada psikolojik baskı yapmayı düşünüyoruz.
Evet. Saat üç elli üç. Bakalım.
Be careful ha.
Be careful ha. Bak o kızlar çağırdı. Kızlar burada yandan yandan kıyım kıyım kaçmaya çalışıyorlardı. <laughs> Bir grup daha geldi. Onları ayıktırdık bir saat sonra ücretsiz olacak diye.
Aynen bir saat. Bak şurada da biri bekliyor bir saat sonra girmek için. Bak şurada bir genç daha bekliyor.
Aha. Bence bu baskılara dayanamaz. Yarım saat sonra bizi bırakır.
Zamanımız dar. Yarın harika bir yolculuk bizi bekler. Sürpriz, sürpriz, sürpriz.
I want to ask you something. If we walk back through there, okay?
Okay, I'm free for you.
Ah, perfect.
Okay.
Thank you so much.
Okay, okay, free for you. Okay.
<laughs> Thank you so much. <laughs> Yeah!
<laughs> Yanlış mı?
<laughs> Bizi geçiriyor. Saatimiz dört on. Bize geçiş izni verdi.
Süper. Thank you.
Thank you so much.
Thank you.
<laughs>
<laughs> Ne hissediyorsun?
Ben ben biliyordum. Ben biliyordum.
Ve sayın psikolojik baskısını kazandı arkadaşlar. Kazandı, kadın dayanamadı ve bizi içeri aldı.
Ya şeyi soracaktım.
Şimdi ne yapıyoruz? Artık free. Ah, poşet ağırmış.
Artık free. Şu arkada çocuk kaldı ama onu da o başka bir şey bekliyor acaba.
O da bekliyor ama başka bir şey için bekliyor olabilir.
Dur. Thank you so much.
Thank you so much.
<laughs> Do you have been? Oh, perfect.
Okay.
Kap. No, no.
Thank you so much.
<laughs> Kapı kap. Bye bye.
<laughs> Kapınka. Ve girdik arkadaşlar. Şu an beach'e doğru ilerliyoruz.
Şunu atalım.
Çöpümüzü bulduk.
Hangisi fark etmiyor herhalde.
Büyük bir national park. Ya ileri doğru gidiyorsunuz içinde. Bayağı gezilecek. Oh, aradığım ormanı, sakinliği buldum. Ya bitkilerin güzelliğine bakar mısın, ağaçların? Şuraya hamak kurmuşlar. O kadar tatlı bir ortam yapmışlar ki piknik yapıyorlar bayağı bildiğiniz. Çok güzel.
Zannediyorum bizim gideceğimiz yerde tam karşısı. Orada bir tane direk gibi bir şey var.
Evet, orada bir kalabalık var.
Onun önü kalabalık da var. Ama uçak gelmiyor karşıdan. Her beş dakikada bir uçak iniyormuş buraya.
Ya günde üç yüze yakın iç, uçak iniyormuş arkadaşlar. beş dakikada bir deniyor. Hani biz de ChatGPT'nin yalancısıyız. Şu şey mi?
Hindistan cevizi değil, bu farklı bir şey.
Burada Hindistan cevizi ağacı mı var diyecektim ama göremedim. Uçak sesleri geliyor, bakalım.
Ama beş dakikada bir uçak kalksa zaten şu ileride bir yerde görmez miydik uçağı?
Evet.
Aha geliyor.
Aha!
Aha.
Evet, geliyor geliyor.
Yes. İlk uçağımız geliyor.
Çok iyi değil mi?
Wow, bayağı yakınlaşıyor.
Süper. Bu arada şey fark ettin mi? Sular sanki daha önce buraya kadar gelmiş.
Buraya kadarmış evet. Hatta bak şuralara kadar. Bak tam şuraya kadar görüyor musun? Havalimanı şuradan görünüyor.
Evet, orası havalimanı. Hazır mısın?
Uçak geliyor. Uçak geliyor.
Uçak geliyor bir tane daha. Huhu!
Evet, bizde işler böyle.
Huhu!
Koca salıncağa biner, hanımı sallar.
Huhu!
Buna keyifler nasıl?
Mükemmel. <laughs>
<laughs> Ay centilmenim benim ya. <laughs> Ay sen centilmen misin?
Atla.
Centilman.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Ay korkuyorum.
Go, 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 go. Go, go.
Yamuk gidiyor. Ay ne olur gitmeyelim. Çok güzel değil mi?
Çok iyi değil mi?
Bayağı iyi.
Müthişti. Buradan bile çok iyiydi.
Çok iyiydi ya. Yakından daha da heyecanlı olacağı benziyor. Ay bakayım, göremiyorum.
Gel gel burada.
Ah, ben şu an çölde yukarı çıkan Tellioğulları gibi hissediyorum kendimi.
<laughs>
Öyle görünmüyor muyum?
Aynen.
Seferoğulları nerede? Yeşil Vadi nerede? Aha bulduk.
Evet, bizlere binlerce mesaj atan
Arkadaşlarımıza söz verdiğimiz gibi buradayız.
dediğimiz gibi
Görüyorsunuz.
muhteşem uçak inişleriyle sizi baş başa bırakıyoruz. Woohoo! Çok iyi.
Bayağı güzel ya. Çok güzel. O mesaj atan arkadaşlara sözümüzü tuttuk.
Nasıldı?
Teşekkür ederiz. Beğenin, yorum atın. Sizin varlığınız sadece bir like ve beğeniden ibaret değil. Sizleri çok seviyoruz. Gerçekten bizi takip ettiğiniz için çok minnettarız. Ve gerçekten bu işi yaparken <laughs> çok keyif alıyoruz. Teşekkür ederiz.
Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur.
Şimdi bütün uçak geçişlerini sırayla her açıdan güzellikle izleyelim. Haydi.
Beklenen an. Son on dakikadır hiç uçak gelmedi. Ne diyorsun? <laughs>
Böyle kaldım, bekliyorum.
Herkes bak şu, <laughs> şu insanlara baksana, herkes uçak gözlüyor.
Fotoğraf çekilmek için üstümü değiştirdim arkadaşlar.
Şimdi muhteşem bir gösteri olacak.
Heyecanla bekliyoruz.
Bekliyoruz. Kayıklar geldi. Uçak tam karşıdan geliyor.
Değil mi? Şan- şansımıza iki tane kayık geldi.
Uçak da karşıdan geliyor. Görüyor musunuz buradan bilmiyorum ama. Geliyor, geliyor, geliyor. Heyecanlandım. Dayım diyor ki senin bu heyecanını ne yapacağız? Ben her şeye böyle heyecanlanıyorum, çıldırıyorum, eyvah geliyor falan diye. Haydi. Gel, gel. Bak heyecanlanır mı? <laughs>
Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Hadi. Çok yavaş gidiyor ve çok alçaktan geliyor. Bunda bir sıkıntı var gibi. <laughs> Yok.
Yoksa, yoksa. Geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor.
<laughs>
Ortam şahane değil mi?
Çok güzel ya. Bir tane daha geliyor arkadaşlar.
Bir tane daha geliyor.
Haydi o zaman. One, two, three.
Hayır, hayır daha değil.
<laughs> Geliyor, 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 geliyor.
Geliyor, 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 geliyor. Bir kez daha nefesler tutuldu. Heyecan dorukta.
Ya insan doyamıyor bak, kaç tane geçti, her geçtiğinde mi heyecanlanırsın? Ay uçak seviyoruz abi, gezmeyi seviyoruz, uçağı, yolculuğu, her şeyi. İçini dışını, bütün <laughs> benliğiyle, bütünlüğüyle seviyoruz uçağı. Arkadaşlar ve videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.
Biz çok keyif aldık. Bence siz de keyif almışsınızdır.
Çok çok keyif aldık. Mutlaka ölmeden önce gelinmesi gereken yerlerden biri, bu kadar yakından şahit olmak çok başka, içindeki gibi değil.
Kesin ama.
O zaman ne yapıyoruz? Eğer uçak geliyor.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Ve bu da kapanış uç- uçuşu oldu. Ee, rüzgarın yönü değiştiği için uçaklar artık tersten kalkmaya başladı. Ve güzel bir nokta oldu. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı her zaman hatırlayın. Eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olun ve sevgiyle kalın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.